Arada görüntü gidiyor da ona bakıyorum. Şarj mı bitiyor diye. Neyse. Ya hayvanlar diyelim konuşsa. Hayvanlar konuşsa. Mesela biz gittik balık restoranına, balık yiyoruz. Balığa çatalı. Çatalla yenmez de hani sosyetikler de dinler ya, ondan diyorum. Çatalı soktuğumuz zaman alttan bir kedi böyle. Abim, abim bana bir şöyle bir kuyruk kısmından böyle az versen. Oğlum balık yiyorum, yürü git. Ölür müsün lan? Zaten koskocaman olmuşsun. Ufacık bir parça istiyoruz. Ne biçim adamsın lan sen? Yavrum bak git. Ya bak karşıdaki karı hatun da böyle bakıyor sana yani cimriymiş muamelesi yapıyor. Ver şuradan ben çeker giderim. Bak da öbür masada var hamburger. Bak öbüründe pirzola var. Gideceğim abi ufak ufak işte biz de karnımızı doyuracağız. Evde çoluk çocuk var biliyorsun yani. Hanım var. Aa dur dur çekemem. Ver şuradan ufak bir parça. Verirsin. Abim şuradan ufacık bir şey daha. Yani insan esasında bulunmuş olduğu halin ne kadar mükemmel ve muhteşem olduğunun farkında değil. Hayvanlar konuşturmak için çok çaba harcıyorlar. Dikkat eder misin mesela? Muhabbet kuşunu ben konuştururum. Güzel. Ya konuşması ileri seviyeye gelirse? Değil mi? Çık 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 çık. Abi işte şu altımı temizlesene. Lan oradan biraz marul ver, marul, elma, elmanın kenarından falan. Konuşsun diye kendini böyle haftalarca kuşla beraber hapsedenleri düşünsene. Sussun diye bu sefer doktora götürecekler. Yeter ki sussun, bu çok konuşuyor. Ya insanlar da dikkat ediyor musunuz? Oldukları hali beğenmeme ve olmuş oldukları durumu şikayet etmek için kendilerine böyle problem üretme yeteneği var veya bunu sağlamaya çalışıyorlar. Onun için biz bulunduğumuz halin çok ne kadar muhteşem ve Allah'ın muhteşem bir düzeni olduğunun farkına ne zaman varırsak o zaman mutluluğu yaşarız. Mutlu olduğumuzun farkına varırız. Çünkü bizler gerçekten muhteşem bir düzen içinde, muhteşem bir dünyada yaşıyoruz. Ya birbirimizi kırmamak bu kadar zor mu ya? Sevgi, saygı göstermek bu kadar zor mu? Aa, karşıdaki adam solcuymuş. Ya olsun. Bu sağcı. Ya olsun. Bu komünist. Olsun. Herkesin aynı düşünceye sahip olduğunu düşünsenize. Ya konuşmak bile manasız kalır. Bu neye benzer? İki sevgili. Aşkım ben seni çok seviyorum. Sevgilim ben de seni çok seviyorum. Hayatım ben seni çok seviyorum. Hayatım ben de seni çok seviyorum. Bir tanem seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Yeşil gözüm seni çok seviyorum. Ela gözüm ben de seni seviyorum. Ya bir müddet sonra bu bitecek. Devamı yok. Herkes Beşiktaşlı olmuş olsa benim Beşiktaş tutmamın bir anlamı olmaz. Beşiktaşlıyız. Sen vallahi biz de Beşiktaşlıyız. Sen o biz de şampiyonuz. Tamam şampiyonuz bitti. Bak Fenerli olacak, Galatasaraylı olacak, Trabzonlu olacak işte.
Bursalı olacak, Gümüşhanespor olacak. Neden? Renklilik olsun, muhabbet olsun. Aynı şeyi sıkar insan. Siz de öyle düşünüyorsunuz. İleriki videolarımızda daha farklı, daha çeşitli konulara gireceğiz. Yani bunun içinde insan ilişkilerinden siyasete olsun, tarihe, gerçek tarihe olsun. Ben bir Osmanlı torunuyum. Dedelerimizin geçmişine olsun, dünyadaki milletlerin siyasi bakışının ne kadar tarihsel olduğu, bizim insanlarımızın oynanan en büyük oyunun ve ihanetin dedesinin mezar taşını okuyamayacak nesiller yetiştirilmesine kadar giden bir sürecimiz var. Bunları hep beraber açacağız Allah'ın izniyle. Herkes müslim olsun, emin olsun, rahat olsun. Türkçeden özellikle çıkartılan mesela Latin harfinin kaçtır? 34 harf. Özellikle çıkartılan 5 harfin ne işe yaradıklarını konuşacağız. Ya çok konuşacak konumuz var. Takip edeceğiniz eminim. Teşekkür ederim. İzmir'den sevgiler, selamlar. Merhaba.